Cihan Otomotiv Fiat Bayi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle Fiat Doblo'nun en full donanımı olan Trekking modelinin özelliklerini inceleyeceğiz.
Aracımızın dış tasarımına baktığımızda on altı inç alaşımlı jantlar, tavan rayları, piyano black yan aynalar ve Trekking yazılı yan kapı çıtasını görüyoruz. Trekking ile beraber aracımız on santim yükseltildi. Arka tarafa baktığımızda arka park sensörümüz ve kameramız bulunuyor. Aracımızda yedi yüz doksan litre bagaj hacmi bulunmasıyla beraber koltukları katladığımızda üç bin iki yüz litreye kadar bagaj hacmine sahip olabiliyoruz. İç tasarımına baktığımızda ilk önce Trekking yazılı döşemeler gözümüze çarpıyor. Aracımızda dört cam otomatik, hız sabitleme, yedi inçlik tablet ekranımız bulunuyor. Ekranımızda Apple CarPlay ve Android desteği de bulunmakta. Trekking'i ön plana çıkaran en önemli özelliklerinden biri olan Traction Plus özelliği, otuz kilometrenin altında kaygan zeminlerde çekişi ön tekerler arasında dengeleyerek yola daha fazla tutunmasını sağlayan bir sistemdir. Bunlara ek olarak yolcu ve şoför koltuğunda koltuk ısıtmamız mevcuttur. Aracımız altı ileri manuel şanzımana sahip olup bir altı Multijet dizel yüz yirmi beygir üç yüz yirmi Newton metre güç üreten motor seçeneği ile sunulmaktadır.
Sizler de araçlarımızı incelemek için showroom'umuzu ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.